Sevgili dostlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Dersimiz fen bilimleri, konumuz kütle ve hacim, yani maddenin ölçülebilir özellikleri. Geçen konuda maddenin genel özellikleri, maddeyi niteleyen özelliklerden bahsetmiştik değil mi? Ee, neydi? Suda yüzme, suda batma e, ve suyu çekme, suyu çekmeme, mıknatısla çekilme ve mıknatısla çekilmemeden bahsetmiştik. Bunlar maddenin genel özellikleri değil mi çocuklar? Mesela ben bu maddeye e, çok tatlı dediğim zaman ne diyorum ya, tatlı dediğim zaman çok tatlı veya az tatlı diyorum ya da ekşi diyorum, işte farklı özellikler söylüyorum. Bunları ölçemiyorum sonuçta. Ama maddenin ölçülebilir özellikleri var. Kütle, bir de hacim var. E, kütle nedir çocuklar? Bir cismin değişmeyen madde miktarına biz ne diyormuşuz? Evet, kütle diyoruz. Bir cismin değişmeyen madde miktarı çocuklar. Mesela manava gittik, portakal alacağız değil mi? Ee, ve e, portakal işte belli bir ağırlıktaki bir portakal almak istiyoruz. İşte bir kilogram, iki kilogram ya da beş yüz gram bir portakal almak istiyoruz. Hemen bakıyoruz e, market ya da işte manav e, ne yapıyor? Eşit kollu teraziyle ya da elektronik teraziyle ölçüyor. Ve genellikle artık elektronik terazi kullanılıyor değil mi? Biraz daha eski dönemlerde eşit kollu terazi kullanılıyordu. Hemen ölçüyor bize, bir tarafa ağırlık koyuyor, bir tarafa da almak istediğimiz ürünü koyuyor ve ölçüyor. E, fiyatını da beraber ödüyoruz ve alıyoruz. İşte biz buna kütle diyoruz. Değişmeyen madde miktarı. İşte kütle eşit kollu terazi değil mi? Ve de elektronik terazi ile ölçülüyor çocuklar. Kütle. Şimdi e, diyelim ki portakal aldık. Buraya e, biraz portakal koydu manav ve sonra elli gram ve bakın yüz gramlık e, kiloluklar koydu. Ne gelmiş? Toplamda yüz elli gram portakalım gelmiş ve onu ödeyeceğim. Burada da elektronik terazimiz var çocuklar. Elektronik terazi ile de aynı şekilde kütle ölçülür. Eşit kollu terazi ve elektronik terazi. Biz de aynı, bir de biz ne yapıyoruz? Baskülle, bakın baskül denen terazi ile kendi kütlemizi ölçebiliyoruz. Ağırlığımızı yani ölçebiliyoruz. Kaç kilogramdayız diye. Şimdi kütlede e, bir de e, çocuklar katıların kütlesi var. Katı maddelerin kütlesi var. Ayrı bakın portakal bir katı değil mi? E, ve bir de sıvıların kütlesi var. Ayrı ayrı onu göreceğiz şimdi. Hemen bir katı maddelerin kütlesine geçelim. Biz katı maddeleri nasıl ölçüyorduk? Birimi neydi? Kütlenin birimi bakın uluslararası her yerde, dünyanın her yerinde kütlenin birimi kilogram ve gramdır çocuklar. Kilogram ve gramdır. E, kilogramın sembolü neydi çocuklar? K ve G değil mi? Yani baş harfi bakın kilonun K'si, gramın G'si. K G kısaltılmış hali. Gram ise sadece gramın G'si G'dir değil mi? Sembolleri. E, bunlar kütlenin birimidir. E, ve katılarda olsun, sıvılarda olsun bu şekilde ifade ediyoruz. E, ve bir kilogram kaç grama eşitti? Bunu bilmemiz gerekiyor. Bakın. Evet, bir kilogram bin grama eşittir çocuklar. Burası önemli. Sorularda karşımıza çıkıyor. Gram cinsinden soruyor, kilogram cinsinde soruyor ve e, kilogram, işte diyelim ki bir kilogramdan az bir şey alacağız. E, annemiz bizi markete gönderdi. E, kilogramdan az bir şey almamız gerekiyor. Biz buna gram diyoruz çocuklar. Kilogramdan az olan e, küçük birime gram diyoruz. İşte iki yüz gram, üç yüz gram, beş yüz gram ve bir kilogram bin grama eşitmiş. Yani bakın sayıyorum. yüz gram aldım, iki yüz gram daha aldım, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. Yani ben bin gramı tamamladığım zaman bir kilogram almış oluyorum aslında ve o da ona eşitmiş. Diyelim ki burada hemen e, katıların kütlesi nasıl ölçüldüğünün bir örneğine bakalım. Önce bakın terazinin bir kefesine kütlesi ölçülecek madde konulur. Bakın burada bir karpuz almışız. Hemen karpuzu diğer kefeye koyduk. Bir kefesine koyduk. Terazinin iki kefesi var değil mi? Ve terazinin diğer kefesine demirden yapılmış standart ağırlıklar konulur çocuklar. Bakın demirden yapılmış standart ağırlıklar konulur. Bunlar farklı farklı ağırlıklardan oluşabilir. Terazinin kefeleri çocuklar dengeye geldiği zaman, bakın dengeye geldiği zaman maddenin kütlesi belirlenmiş olur. Çünkü dengelemesi lazım. Yani eşit olması lazım. Eşitlik kavramını biliyoruz değil mi matematikten? Bir şey birbirine eşit olduğu zaman birbirinin aynısı demek. Burada da kütleler birbirinin aynısı ağırlıklar demek oluyor dengeye geldiği zaman. Diyelim ki işte burada e, iki kilogram şöyle bir tane e, şeyim var. E, bir kütle ağırlığım var. Bir de burada da bir kilogramlık var. Ne oldu? Toplamda üç kilogram oldu değil mi? üç kilogram oldu. iki, bir daha üç kilogram var. O zaman karpuzumuz neymiş? O da üç kilogrammış çocuklar. Karpuzumuz da üç kilogram ağırlığındaymış. Birbirini dengelemesi gerekiyor. Karpuzun kütlesini bulmuş oldum burada. Şimdi şöyle sorularda karşımıza çıkan e, dönüşümlere bakalım. beş kilogram kaç grama eşittir? İşte yedi kilogram kaç grama eşittir? Ya da tam tersi dört bin gram kaç kilograma eşittir? Şimdi beş kilogram kaç grama eşittir? Hemen şunu tekrar bir hatırlayalım. bir kilogram eşittir bin grama.
Değil mi? O zaman ne yapıyoruz? beş tane bin değil mi? bir tane bir kilogram bin grama eşitse beş tane kilogram kaç grama eşittir? beş çarpı bin yapacağım değil mi? beş çarpı bin. Ya da kısa yoldan hepimiz artık kısa yol çarpmayı öğrendik. beş, beş çarpı bin, bin ile kısa yol üç tane sıfır ekliyordum değil mi? binin bir, iki, üç, beşin yanına hemen beş bin gram oluyormuş. Ya da şöyle yapıyoruz. beş tane bin değil mi? bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin. Kısa yoldan isterseniz çarpın, isterseniz de uzun yoldan çarpabilirsiniz. yedi kilogram kaç gramdır? Evet, bir kilogram bin gram olduğuna göre yedi kilogram yedi bin değil mi? yedi bin gram. yedi çarpı bin. iki kilogram kaç gramdır diyor. Hemen iki yazdım. binin üç tane sıfırını ekledim. Yani iki bin gramdır. Ya da iki tane bin değil mi? bin, iki bin. Şimdi tam tersine geldik çocuklar. E, dört bin gram kaç kilogramdır diyor. Yani bu defa gramı kilograma çevirmemizi istiyor. Hemen yazdık değil mi? dört bin. Bakın. Ne yapacağım? Bu defa çarpmayacağım, böleceğim. dört bini neye bölüyorum? bine bölüyorum. E, çünkü bir gram, e, bin gram bir kilogramdı. dört bin gram kaç kilogram olacak? Kısa yoldan da bölmeyi öğrenmiştik değil mi? E, matematikte binin üç tane sıfırını siliyorum. Karşıdan da dört binin üç tane sıfırını sildim. Ne kaldı? dört kaldı. Yani dört bin gram eşittir dört kilograma. Hemen binin üç tane sıfırı, bunda üç tane sıfır silindi. Böldüm yani. dokuz bin gram kaç kilogramdır diyor bize. Yine binin üç tane sıfırı vardı. dokuz binde de üç tane sıfır var. Sildik. dokuz bin e, gram dokuz kilograma eşittir. Aynı şekilde üç bin gram kaç kilograma eşittir? O da üç kilograma eşittir değil mi? Şunu bilirsek çocuklar işimiz kolay. Unutmazsak bir kilogram bin grama eşittir. Soruları yaparız kolaylıkla. Şimdi sıvı maddelerin kütlesine geçelim çocuklar. Sıvı maddelerin kütlesi. Bakın. Burası önemli bizim için. Ee, yeni kavramlar karşımıza çıkıyor sıvı maddelerin kütlesinde aslında. Dara, brüt kütle, net kütle nedir, nasıl bulunur? Ee, benim için çocuklar sıvı maddelerin kütlesinde benim için şişenin ya da kabın içindeki su önemli. Ben sadece bu sıvının, yani bu suyun, diyelim mesela burada önümde su var, başka sıvılar da olabilir. Ee, bunun net kütlesini öğrenmek istiyorum. Kabın değil. Yani kapla birlikte tartıldığı zaman onu istemiyorum aslında. Ben sadece sıvının kütlesini öğrenmek istiyorum ve bunu nasıl bulacağım? Şimdi gelelim ona.
Önce boş bir kabın kütlesi tartılır. Bakın boş kap burada değil mi? Buna biz ne diyormuşuz? Dara diyoruz. Bakın boş kap kütlesine dara deniliyor. Boş kap. Sonra bu boş kabın içine sıvı doldurulur. Bakın ilk burada değil mi? Sıvı doldurulur ve tartılır tekrardan. Biz buna da brüt kütle diyoruz. Biz buna da brüt kütle diyoruz çocuklar. Yani brüt kütle şu demek. Dara ile boş kap ile sıvının birlikte tartılması. Şimdi şöyle diyelim. Ee, biz boş e, kabı tarttık. Sonra içine sıvı ekledik ve boş kapla beraber tar- tarttık. Ve biz buna brüt kütle diyoruz. Ve daha sonra boş kabın kütlesini, bakın boş kabın kütlesini yani darayı brüt kütleden çıkardığımız zaman sadece sıvının kütlesi kalacak geriye, içindeki sıvının, ve biz buna da net kütle diyoruz. Bakın adı üstünde net. Yani net kütle, yani biz sıvının kütlesini bulmak için yani net kütle eşittir brüt kütleden kabın kütlesi yani darayı çıkarıyoruz. Yani net kütle eşittir brüt kütle eksi dara. Bana şöyle bir örnek verelim. Bana e, bir tane e, işte su şişesi vermiş ve su şişesinin içindeki suyun kütlesini soruyor. Ne kadar ağırlıkta kütle? Ve ben ne yapıyorum? E, hemen suyu boşaltıyorum. Darayı e, ölçüyorum önce. Yani şişeyi ölçüyorum önce. E, diyelim ki daram iki yüz milim geldi. Ya da iki yüz gram geldi. Kütle ölçüyoruz çocuklar. E, iki yüz gram geldi. Ölçtüm. iki yüz gram geldi. Sonra sıvıyı ekledim çocuklar ve darayla beraber, sıvıyla beraber, sıvı ve darayla beraber dolu olan e, kabı ölçtüm. Yani brüt kütleyi ve o da çocuklar üç yüz gram geldi. Bakın sonra ben ne yapacağım? E, ve net kütleyi, sadece sıvının kütlesini bulacağım. O zaman ne yapıyorum? Bakın üç yüzden iki yüz gramı, yani brüt kütleden darayı çıkarıyorum ve ne oldu? üç yüz eksi iki yüz. Brüt kütleden darayı çıkarıyorum, değil mi? Ve net kütlemi buldum bakın. Yani sıvının kütlesini buldum. Su şişesindeki suyun kütlesini buldum. üç yüz eksi iki yüz eşittir yüz gram, değil mi? İşte bu şekil formülümüz bu çocuklar. Sıvının kütlesi eşittir brüt kütle eksi kabın kütlesi, yani net kütle eşittir brüt kütle eksi dara diyoruz. Ee, ve dara boş kabın kütlesi, brüt kütle ikisinin birlikte sıvının ve boş kabın birlikte tartılması ve net kütle adı üstünde değil mi? İçindeki sıvının kütlesi sadece. Ee, burası bu şekil sıvı maddelerin kütlesi bu şekil bulunuyor çocuklar. Kütleyi bitirdik çocuklar. Kütle e, ne diyorduk? Bir ağırlık ölçmeydi aslında. Maddenin e, bir değişmeyen madde miktarıydı. Ve sıvıların kütlesi katıların e, kütlesini öğrendik. Şimdi geldik hacime çocuklar. Hacim. Maddenin boşlukta kapladığı yere biz ne diyoruz? Hacim diyoruz çocuklar. Bakın maddenin boşlukta kapladığı yer ne kadar alan kaplıyor, ne kadar yer kaplıyor. Hacim birimi olarak ise litre, L kısa harf değil mi? Veya mililitre yani M L kullanılır. Neydi kütlede? Kilogram, gram. Hacimde litre, mililitre hacim. Çünkü hacim kapladığı alandır. O yüzden birimi de uluslararası birimi de litre ve mililitredir. Ee, evet, maddelerin hacimlerini ölçmek için ise ne gerekiyor çocuklar? Bakın sıvıların hacmi ve katıların hacmini birazdan öğreneceğiz ve daha ayrıntılı göreceğiz. Şimdi e, ne demiştik kütlede? Kütlede bakın eşit kollu terazi ve e, elektronik terazi ile ölçüyorduk. Ama hacimde ise dereceli kaplar, yani dereceli silindir kullanılır, beher kullanılır e, ve e, o şekil hacim ölçülür çocuklar. Birimi litre, mililitre, maddelerin hacimlerini ölçmek için ise dereceli silindir. Burada şu an göz, önümüzde görüyoruz. Dereceli silindir kapları bunlar. Şimdi bir litre kaç mililitreydi? Litreden küçük olanı mililitre diyoruz. Aynı kütlede olduğu gibi değil mi? Kilogramdan küçük olana gram diyorduk. bir kilogram bin grama eşitti. O zaman bir litre de bin mililitreye eşittir. Bakın bir litre bin mililitreye eşittir. Burası önemli bizim için.
Çocuklar dereceli silindir dedik. Bakın burada suyum nerede? yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmiye kadar ölçüyormuş dereceli silindirin. yüz yirmi mililitreye kadar yani. Litre olamaz çünkü litre yüz yirmi litre çok daha büyük oluyor. Ve biz litreden küçük olan mililitreyi kullanıyoruz küçük kaplarda. Hemen ne yaptık? Su, suyuma baktım bakın. kırk seviyesinde durmuş. Yani kırk mililitre. Değil mi? Burada da yine bir dereceli silindirimiz var. Suyun hacmini ölçüyor. Hacim dedik ki çocuklar kapladığı alan. Bakın boşlukta kapladığı alana biz hacim diyoruz. Şimdi sıvıların hacmine geçelim çocuklar. Hacmi ölçülecek sıvı dereceli silindire dökülür. Bakın döktük. Suyumuzu kabın içine döktük. Dereceli silindir kabımızın içine. Dereceli kaba konulan sıvının bakın üst yüzeyinin bakın üst yüzeyinin kap üzerinde gösterdiği çizgi sıvının hacmini gösterir. Mesela böyle şöyle gitmiş işte yüz mililitre, iki yüz mililitre, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz. altı yüz mililitreye kadar su, e, suyumun hacmi var. Kapladığı alan var. İşte biz sıvının bu sıvı maddenin hacmine altı yüz mililitre diyoruz. Bakın altı yüz mililitreye kadar yükseldiği için, yani dereceli kaba dökülen sıvının üst yüzeyinin kap üzerinde gösterdiği çizgi sıvının hacmini gösteriyor. İşte burada altı yüz mililitre mesela çocuklar. Biz buna da sıvı maddenin hacmine altı yüz mililitre diyoruz. E, ve ka-, e, katıların hacmine geçelim. Biz demin katıların kütlesini ölçtük. E, ne yaptık? E, teraziyle, eşit kol teraziyle, elektronik teraziyle ölçtük. Bir de katı maddelerin hacmi var. Kapladığı alan yani demek istiyorum burada. Ağırlık değil çocuklar. Buraya dikkat. Dereceli kabın içindeki sıvının hacmi ölçülür. Şimdi biz dereceli silindirimizin içinde önce suyun hacmini ölçtük. Suyun hacmi ölçtük. üç yüz mililitre geldi. Suyun hacmi sadece. Burada daha e, katı maddemi suyun içine atmadım. Bakın sadece suyun hacmi şurada üç yüz mililitre. Ne demiştik? Çizgi. Bakın. Daha sonra sıvının içine hacmi ölçülecek katı madde bırakılır. Hemen attık ikinci resmimizde. Taşı, e, işte taş olsun katı maddemiz. Taşı dereceli silindirin içine, suyun içine attık. Sonra içine katı madde atıldıktan sonra sıvının seviyesi tekrar ölçülüyor. Bakın. Bakın burada su seviyesi neredeydi? Katı maddeyi attık. Su seviyesi buraya çıktı. Yani demek ki burada bir e, katı maddenin, taşın bir hacmi var. Bakın taşın e, attığımız zaman e, yükseldi su seviyesi çocuklar. Ve iki ölçüm arasındaki fark katı maddenin hacmidir. Ve taşı attık.
İşte taşı attıktan sonra ölçtüm. Bakın ölçtüm ve beş yüz milime çıkmış. Yani beş yüz milim oldu. beş yüz mili, e, mililitre oldu. Şimdi çocuklar burada demek ki taş yükseltti ki bu suyu, bu su üç yüz mililitreden beş yüz mililitreye çıktı. O zaman ben ne yapıyorum? beş yüz mililitreden üç yüz mililitreyi çıkararak, değil mi? beş yüzden üç yüz çıktı. iki yüz mililitre. O zaman aradaki fark benim katı maddenin hacmiymiş. Bakın katı maddenin hacmiymiş. Yani benim katı maddemin hacmi kapladığı alan iki yüz mililitreymiş. iki yüzmüş ve bakın burada da katı maddelerin hacmini bu şekilde ölçüyormuşum, e, ve anlıyormuşum. Hacimle kat-, e, kütleyi anladık değil mi? Kat-, e, kütle neydi? Maddenin değişmeyen, e, miktarıydı. Yani ağırlığıydı. Ağırlığın ölçülmesiydi. Kütlesinin ölçülmesiydi. Hacim ise kapladığı alandı çocuklar. Boşlukta kapladığı alan. Suyun kapladığı alan. Bakın taşın kapladığı alan değil mi? Anladık aslında olayı. E, ve dersimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.